Efendim bu dersimizde harflerin kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılış şekillerini göreceğiz. Önceki derslerimizde harfleri tek tek hem şekil yönünden hem isim yönünden görmüştük. Arap alfabesini oluşturan harfler kelime içinde yazılırken bazıları kendisinden öncekine bitişmez. Bazıları kendisinden sonrakine bitişmez özellik taşımaktadırlar. Biz bu dersimizde her harfin kelimede yazılış şekillerini tek tek ele alarak örnekleriyle inceleyeceğiz ve hangi harf nasıl yazılıyor bunları göreceğiz. Unutmayalım ki tek başına yazılışını görmüş olduğumuz harfler kelime içinde yazılırken bazıları büsbütün şekil değiştirmekte bazıları ise kısmi bir değişiklik göstererek değişik şekilde ortaya çıkmaktadırlar. İşte şimdi harflerin baştan sona kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılışlara. Ancak tümüne geçmeden önce bir iki örnek üzerinde durarak yazılışlarla alakalı bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Birlikte inceliyoruz. Tabloda gördüğümüz gibi ele alacağımız harf tek başına yazılmakta. Elif harfi. Tek başına yazılışı. Tek başına yazılan harfin kelimenin başında yazılış şeklini gösteren ikinci sıradaki bu işarettir. Tek başına yazılan elifin kelime içerisinde görünüşünü buradaki örnekte iyice incelemiş oluyoruz. Ele aldığımız örnek E B D kelimesidir. Gördüğümüz gibi elif kelimenin başında yer almakta ve kendisinden sonra gelen harfe asla bitişmemektedir. E B D şeklinde okunmaktadır. Yine aynı elif harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli bu gördüğümüz şekildir. Elif ortada yazılırken şu anda bana göre sağa doğru çıkıntısını gördüğümüz evet harfin sağa doğru çıkıntısını gördüğümüz şekliyle kendisinden önceki harfe bitişebildiğine işaret edilmekte. Demek ki elif kelimenin ortasında yazılırken kendisinden önceki harfe bitişir. Bunun için de kendisinde bir çıkıntı oluşmaktadır. Bu yazılış şeklini örnek kelime üzerinde ele alırsak se ra diye bir kelimemiz var. Burada kelimenin ortasında yazılan ve kırmızı renkle yazılmış olan bu harf Elif yani hareket aldığı için de hemzedir. Biraz önce kelimenin ortasında yazılış şeklini gördüğümüz elif, kendisinden önceki harfe bitişebilmekte. Yani bu örnekte elif sin harfine bitişmiş, se -e şeklinde yazılmıştır. Ancak elif ortada yazıldığı zaman, kendisinden sonraki harfe bitişmediği için de kendisinden sonra gelen harfler müstakil olarak yazılmaktadır. Okunuşuna bakarsak bu kelimeyi se ra şeklinde okumuş oluyoruz. Elif'in kelimenin sonunda yazılış şekli de ortada yazıldığı şekil gibidir. Örnek kelimemiz nebee kelimesidir. Nun harfi üstünü ile okunmakta, ba harfi üstünü ile okunmakta, elif harfi de üstünü ile okunmakta. nebe. E. Gördüğümüz gibi kelimenin sonunda yazılan elif bir önceki harfe bitişmekte ve yazılış şeklinin görüldüğü gibi bir çıkıntı ile öncesine bitiştiği halindedir. İkinci örneğimiz ba harfi. Ba harfi tek başına görüldüğü gibi yazılmakta. Ancak ba harfi kelimenin başında sonu kopmuş yarım bir şekilde gözükmektedir. Ba harfi her ne kadar kelimenin başında bu şekilde yazılırsa da örnek üzerinde yazılış şekli daha belirgin olarak ortaya çıkacaktır. Örnek kelimemiz BDL kelimesidir. Görüldüğü gibi ba harfi tek başına yazıldığı şekliyle değil sonu kesilerek kendisinden sonra gelen dal harfine bitişmiş. Dal harfinden sonra da lam gelerek bdl şeklinde okunmaktadır. Ba harfi kelimenin ortasında bu şekilde yazılmakta. Yani bir çıkıntı ve altında bir nokta halinde bulunmaktadır kelimenin ortasında. Bununla ilgili örneğimiz Rabasa kelimesidir. Burada her ne kadar ba harfi kelimenin ortasında yazılırken ortada yazılan şekliyle öncesinde bir çıkıntı devam etmezse de ba harfinin kelimenin ortasında bu şekildeki bir yazılış şekliyle görülebileceği gibi sağa doğru bir çıkıntısı olan önceki harfe bitişmiş şekilde Yazılış örneklerine de rastlayabiliriz ama burada sadece kendisinden Sonrakini bitişen haliyle örnek kelime kullanılmıştır. Kelimenin okunuşu rabe sa dir. Ba harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli gördüğümüz gibi bir önceki kelimeye bitişmiş halde ama ba harfi bütünü ile yazıya yansımış durumdadır. Örnek kelimemiz ve cb kelimesidir. Örnekte de görüldüğü gibi ba harfi asli şekliyle kendisinden önce yer alan cim harfine bitişmiş ve ve olarak okunmaktadır. Bu örnek kelimeleri de dikkate alarak bütün harflerde yazılış şekillerini benim işaret ettiğim ve okuduğum sese dikkat ederek birlikte takip edelim. Ta harfi kelimenin başında yazılış şekli örnek kelimemiz te ranke ta harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli Örnek kelimemiz Y, T, M. T harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli ve örnek kelimemiz F, Geçiyoruz. Sıradaki harfimiz F. F harfinin tek başına yazılışı. Kelimenin başında yazılış şekli. Kelimenin başında yazılış şekliyle ilgili örnek kelimemiz feqale. Kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelimemiz vesaka. Kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelimemiz yerisu. Cim harfi tek başına yazılışı Cim harfinin kelimenin başında yazılış şekli ve bununla ilgili örnek kelimemiz cezi'a. Cim harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli ve örnek kelimemiz vacero. Cim harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli ve örnek kelimemiz neziçe. Tek başına yazılan harf, ha harfi. Ha harfinin, kelimenin başında yazılış şekli. Ve örnek kelimemiz, hasede. Ha harfinin, kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelimemiz, sehara. Ha harfinin, kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelimemiz, feleha. Tek başına yazılan harf, ha harfi. Ha harfinin kelimenin başında yazılış şekli, örnek kelimemiz, harace. Ha harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli, örnek kelimemiz, fehura. H ha harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelimemiz feseha. Dal harfinin tek başına yazılışı. Dal harfinin kelimenin başında yazılış şekli ve örnek kelime dehara. Dal harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime yediye dal harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime yaidu tek başına yazılışı görünen harf zal harfi zal harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime Zal'aqa zal harfinin Kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime bezele Z harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime nefeze Ra harfinin tek başına yazılışı Ra harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime râkibe ra Râ harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime şeribe ra harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime nefera z harfinin tek başına yazılışı z harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime Zebura Z harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli Örnek kelime Feze'a Z harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli Örnek kelime Feyeze Sin harfinin tek başına yazılışı Sin harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime sebaqo sin harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime fesebe sin harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime nebese şin harfinin tek başına yazılışı Şin harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime şahasa Şin harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime neşata Şin harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime feraşe Sad harfinin tek başına yazılışı Sad harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime sabera. Sad harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime fesale. Sad harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime halasa. Vad harfinin tek başına yazılışı. Vad harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime vacira. Vad harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime ravye. Vad harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime Ferada. Ta harfinin tek başına yazılışı. Ta harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime Dabaha. Ta harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime Hatara. Ta harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime meleta. Va harfinin tek başına yazılışı. Va harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime vahera. Va harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime nevame. Va harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime ya'izu Ayn harfinin tek başına yazılışı Ayn harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime abede Ayn harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime Süide. Ayn harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime vada Gayn harfinin tek başına yazılışı Gayn harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime gadera Gayn harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime Rahime Gayn harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli Örnek kelime Feraha Fa harfinin tek başına yazılışı Fa harfinin kelimenin başında yazılış şekli Örnek kelime Fırıza Fa harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime vefede fa harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime latafe gaf harfinin tek başına yazılışı gaf harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime gabele gaf harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime feqibe Kaf harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime leseqa kaf harfinin tek başına yazılışı kaf harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime kütibe Kaf harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime mekera. Kaf harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime heleke. Lam harfinin tek başına yazılışı. Lam harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime lüine. Lam harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime yelicu Lam harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime nebele Mim harfinin tek başına yazılışı Mim harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime mesaha Mim harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime semi'a Mim harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime alime Nun harfinin tek başına yazılışı Nun harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime nebeze Nun harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime suni'a. Nun harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime vesene. Vav harfinin tek başına yazılışı. Vav harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime vesebe. Vav harfinin Kelimenin ortasında yazılış şekli Örnek kelime Havale Vav harfinin Kelimenin sonunda yazılış şekli Örnek kelime Vahüve H ha harfinin tek başına yazılışı H ha harfinin Kelimenin başında yazılış şekli Örnek kelime Hecara H ha harfinin Kelimenin ortasında yazılış şekli örnek kelime cehra Ha harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli örnek kelime fequhe Ya harfinin tek başına yazılışı Ya harfinin kelimenin başında yazılış şekli örnek kelime yesura ya harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime seyara. Ya harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime laqiyye.